Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Evet arkadaşlar, İbn Cüzey tefsirinden dersimize devam ediyoruz. Ali İmran suresinin 23. ayetine geldik. Elem tera ilellezine utu nasiben minel kitab yud'aune ila kitabillahi liyahkume beynehum thumme yetevella ferikun minhum ve hum mu'ridun. Kendilerine kitaptan bir nasip, bir kısım verilenler Allah'ın kitabına çağrıldıkları zaman, Allah'ın kitabı onlar arasında hükmetmesi için Allah'ın kitabına davet edildikleri zaman onlar bundan yüz çevirirler. İşte onları gördün mü diyor Allah-u Teala. ثُمَّ يَتَوَلَّ فَرِيقٌ مِنْهُمْ وَهُمْ مُعْرِضُونَ. Burada İbn Cüzey kendilerine kitaptan nasip verilenler kimlerdir? Humul Yahudu. Bunlar Yahudilerdir diyor. Tabi Hristiyanlar da bunun içerisine girebilir. Hani söylüyoruz ya, Ali İmran suresinin temel muhatabı aslında Hristiyanlardır. Çünkü Necran Hristiyanları için inmiştir. Daha çok onlara hitap etmiştir. Ancak Yahudilerle ilgili ayetler de var. Ki zaten Yahudilerle Hristiyanların ortak oldukları noktalar da var. Ki bu konuda zaten ikisi de ortak. Allah'ın hakimiyeti konusunda her iki grubun da sorunu var. Humul Yahudu vel kitabu huna et-Tevrat. Buradaki kitaptan kasıt Tevrat'tır. Kendilerine Tevrat'ın bir kısmı verilmiştir. Tevrat'ın tamamı değil aslında. Niye? Çünkü onlar Tevrat'ı tahrif ettiler, değiştirdiler. Dolayısıyla Tevrat'ın tamamı onlarda yok aslında. Bu bir anlamdır aslında. Ev cinsun veya buradaki kitap cinstir. Cins ne demektir? Yani Allah'ın genel kitabı demektir. Yani belli bir kitap kastedilmiyor. Allah'ın yazılı olarak insanlara, inananlara verdiği bütün bilgilere kitap diyoruz. Allah'ın yazılı olarak insanlarla paylaştığı bütün bilgiler. Levh-i mahfuza indirdiği bilgilere, bunlara kitap diyoruz. İşte bu kitaptan bir kısım verilenler. Burada şu mesaj veriliyor. Demek ki Tevrat ve İncil Allah'ın kitabının mesajının bir kısmını içeriyor. Ancak Allah'ın kitabından bahsederken ise yud'aune ila kitabillah. Direkt mutlak bir şekilde Allah'ın kitabı diye ifade etti. Bu da aslında Kur'an-ı Kerim'i kastediyor burada. Kitabillah derken Kur'an'dan bahsediliyor. Kur'an ise bütün kitabı içeriyor aslında. Allah'ın insanlar için verdiği bütün mesajları içeriyor. Kale İbn Abbas, şimdi bu ayetin sebeb-i nuzulü ile ilgili bir şey söyleyecek. İbn Cüzey, İbn Abbas diyor ki Dakhala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ala cemaati minel Yahud. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir grup Yahudinin yanına geldi. Hani dahale girdi demek ama tercüme ederken yanına geldi. Fihim en-Nu'man bin Amr vel Harith bin Zeyd. Aralarında bu iki isim de vardı. Fekalu lehu, ona dediler ki, Peygamber Efendimiz'e dediler ki, ala eyyi dinin ent? Sen hangi dine mensupsun? Hangi dindensin sen? Fekale lehum ala dini İbrahim. Peygamber Efendimiz de onlara dedi ki, ben Hazreti İbrahim'in dini üzereyim.
Onlar da dediler ki fekalu inne İbrahim'e kâne Yahudiyen. İbrahim Yahudiydi. O zaman sen İbrahim'in dini üzereysen sen de Yahudisin diyorlar Yahudiler. Fekâlehum Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz de bak onlarla cedelleşmiyor. Direkt kanıt getirin diyor. Bu da aslında münazarada bir yöntem. Yani karşı taraf size bir iddia söylüyorsa sizin hakkınızda ya da yanlış bir iddia söylüyorsa evvela onun kanıtını talep etmek lazım. Tam madem böyle söylüyorsunuz o zaman getirin bakalım. Siz bunu Yahudiliğe nispet ediyorsunuz. Tevrat'ı getirin bakalım. Yani karşı tarafa, karşı tarafın kabul ettiği bir kaynağı istemek. Bu da aslında münazarada bir yöntem. Peygamber Efendimiz aslında bu yöntemi öğretiyor bir anlamda bize. Yani karşı tarafın kabul edeceği bir kaynaktan delil getirmesini istemek. Fekâlehum Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fehelummu ileyye Tevrat. Haydi Tevrat'ı getirin bakalım. Feyye beynena ve beynekum. Aramızdadır. Feebev aleyhi. Bunu reddettiler. Bunun üzerine fenezeletil ayetu. Ayet bunun üzerine indi. Tabi eğer ayet bunun üzerine inerse o zaman Allah'ın kitabı diye ifade edilen nedir? Burada artık Kur'an olmaz, Tevrat olur. Yani Yahudi ve Allahu Teala Yahudileri veya Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Yahudileri Allah'ın kitabına davet ediyor. Tevrat'a, yani onların inandıkları Allah'ın kitabına davet ediyor. Aralarında hükmetmesi için. Ancak onlar bunu kabul etmiyorlar. Bu birinci manadır. Tabi bizim daha çok esas aldığımız mana ikinci manaydı. Allah'ın kitabı derken Kur'an'a davet ediliyorlar. Yani Allah Resulü onları Kur'an'a davet ediyor. Gelin Kur'an hakikatlerini kabul edin. Gelin bana iman edin. Ancak onlar bunu reddediyorlar. Fekitabullahi ala hadi Tevrat, birinci manaya göre Allah'ın kitabından kasıt Tevrat'tır. Yani Peygamber Efendimiz onları Tevrat'a davet ediyordu. Gelin haydi Hazreti İbrahim'in Yahudi olduğunu ispatlayın bakalım. Tevrat bu konuda hüküm versin, ancak onlar bunu reddediyorlar. İkinci mana ise vakile, kimisi de şöyle demiş: huvel Kur'an. Allah'ın kitabı derken Kur'an kastediliyor burada. Kâne Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, bu genel bir anlamdır. Artık bu özel bir olayla alakalı bir şey değil. Allah Resulü onları Kur'an'a davet ediyordu. Onlar da bunu kabul etmiyordular. Yed'uhum ileyhi. Onları Kur'an'a davet ediyordu. Feyu'ridûne anhu ve onlar da yüz çeviriyordular. Zâlike bi ennehum. Neden? El işaretu ila i'radihim an kitabillah. Buradaki zâlike işarettir değil mi? İsmi işarettir. Neyi işaret ediyor? Allah'ın kitabından yüz çevirmelerine işaret ediyor. Yani zâlike Allah'ın kitabından yüz çevirmeleri neden dolayıdır? Bi ennehum. Bundan dolayıdır. Vel ba'u sebebiyetun. Buradaki ba sebebiyedir. Vel ma'na, ayetin manası şudur. Enne kufrahum. Onların kafir olmaları neden dolayıdır? Yani neden tevhidi, Allah'ın hakimiyetini reddediyorlar? Bi sebebi i'tiradihim. İtirazlarından dolayı ve ekazibihim ve yalanlarından dolayı. Yani iftira attıkları için. Vel eyyamul ma'dudat kad zukirat fil Bakara. Onlar diyorlar ki biz cehennemde sayılı günler kalacağız. Peki bu sayılı günler nedir? Bu Bakara'da anlatıldı diyor. Hani İbn Cüzey'in bir uslubu da budur. Bir ayetin tefsirini veya bir kelimenin, bir cümlenin tefsirini bir yerde yapmışsa onu tekrarlamıyor, oraya havale ediyor.
Tabi İbn Kesir'de bu ifade ediliyor. İşte 7 gün olduğunu söylüyorlar. Yani Allah-u Teala bizi sadece 7 gün yakacak. 7 gün cehennemde kalacağız. Ondan sonra cehennemden çıkacağız diyorlar. Vel eyyamul ma'dudatu kad zukiret fil bakarati fekeyfe izâ cema'nâhum. Diğer ayete geçiyor. Tehditvari bir üslupla Allahu Teala ne diyor? Fekeyfe. Hani onların tevhidi, hakimiyet tevhidini reddetmelerinde temel neden neydi? Hesap gününe, ahiret kıyamet gününe gereken ciddiyeti vermemeleriydi. İşte Allahu Teala onlara tehditvari bir üslupla diyor ki fekeyfe. O zaman söyleyin bakalım. Sizi kıyamet günü karşıma getirdiğimde, huzuruma getirdiğimde, sizi bir arada topladığımda o zaman ne yapacaksınız? Fekeyfe izâ cema'nâhum ey keyfe yekûnu hâluhum yevmel kıyameti. Onların kıyamet günü durumları ne olacak? Bak aslında burada bir hazif var. Veciz, icaz bir ifade var. Fekeyfe diyor Allah-u Teala. Nasıl? Ne nasıl? Yani onların durumları nasıl olacak? Zaten anlaşılıyor diye kısa kesiyor. Vel ma'na, bunun manası nedir? Tehvil, büyütmektir. Yani burada aslında korkutmaktır. Meseleyi büyütmektir. Ve isti'zamun leha. Yani istifham tehvil manasını içeriyor. Bu belagatta bir usluptur. Ve isti'zamun leha ya da lima da olabilir aslında. Diğer nuskalarda nasıl? Onlara bakılabilir. Ve isti'zamun lima u'idde lehum. Yani kafirler için hazırlanan cehennemi, azabı aslında büyük gösterme anlamında fekeyfe ifadesi kullanılıyor. Evet, Allahümme bir sonraki ayete geçiyoruz. Allahümme kelimesinin tahlilini yapıyor. Bu nereden geliyor Allahümme kelimesi? Munada, munadadır. Munada demek yani aslında başında bir nida harfi hasfe gitmiştir. Yani aslında ya Allahu'dur normalde. Ya Allahu açılımı budur. Ya hasfe gidince sonra bir mim eklenmiştir. Bu mime ivat mimi diyoruz. Yani hasfe giden şeyin yerine gelen mim. Vel mimu fihi ivadun min harfin nida. Hasfe giden nida harfine ivad olarak gelmiştir. İndel basriyine. Bu Basri alimlere göredir. Hani nahuda iki ekol vardır. Bir Basralı alimlerin ortaya koymuş olduğu bir ekoldür. Bir de Kufeli alimlerin ortaya koyduğu bir ekol vardır. Onun için nahuda genelde iki mezhep vardır diyebiliriz. İki yaklaşım vardır. Basrilerin mezhebi, yaklaşımı, ekolü, bir de Kufilerin ekolü. Basrilere göre bu mümkündür. Yani bir şey hasfeder, hasfedilir, hasfe gider ve onun yerine bir ivat gelir. Bunda bir sıkıntı yok. Yani hasfe giden şey ile onun yerine gelen şey bir arada toplanmaz. Yani ya Allahümme diyemezsin. Çünkü oradaki mim zaten ya yerine gelmiştir. Dolayısıyla sen hasfe giden şey ile onun yerine gelen şeyi beraber zikredemezsin. Bu nahuda, gramerde, dil bilgisinde bir kuraldır. Yani ya Allahümme diyemezsin. وَلِذَٰلِكَ لَا يَجْتَمِعَانِ. Bundan dolayı bu ikisi toplanmaz. Ama وَقَالَ الْكُوفِيُّونَ, Kufiler diyorlar ki bunun aslı şöyledir. Asluhu ya Allahu ummena bi hayr. Ey Allah'ım bizi hayır ile yönet. Bizi hayra ilet aslında. Um imam kökünden geliyor. Bizi hayra götür aslında. Manası budur. Yani ya Allahu ummena'dır aslında normalde. Bu zamanla ne olmuş? Neye dönüşmüş? Allahümme'ye dönüşmüş diyorlar. Fel mimu indehum, oradaki mim aslında ya'nın yerine geçen bir mim değildir. Oradaki mim ummena'dan kalmış olan bir mimdir. Fel mimu indehum min ummena. Malikel mulk ayetin devamında Kulillahümme malikel mulki. Buradaki malike i'rab olarak nedir? Munadadır. Munada demek nida harfiyle çağrılan isme munada diyoruz. İnde Sibeveyhi. Sibeveyhi'ye göre bu munadadır. Yani Sibeveyhi'ye göre burada nida harfi hasfe gitmiştir ve munada bu şekilde de kullanılabilir. Yani illa ya harfini kullanmana veya nida edatlarını kullanmana gerek yok. Direkt mansup olarak malikel mulk diyebilirsin. Ve ecaze zeccacu, zeccac o da nahu alimlerinden birisidir. En yekune sıfaten li ismillah. Burada Allah'a sıfat olmasının caiz olduğunu söylüyor. Demek ki diğer alimler burada Allahümme'ye sıfat olamayacağını söylüyorlar. Yani Allahümme'ye sıfat gelmez diğer alimlere göre, diğer nahu alimlerine göre. Ama Zeccac'a göre Allahümme'ye sıfat gelebilir. O zaman Allahümme munadadır zaten. Ya Allahu, Malike de o munadaya sıfat oluyor. Bunlar tabi i'rapla alakalı, nahuyla alakalı bilgiler. Vakile şimdi ayetin sebebi nüzulüyle ilgili bir bilgi verecek. Buradaki ayet nezelet radden alen nasara. Hristiyanlara bir reddiye olarak inmiştir bu ayet. Fi kavlihim. Nasıl? Onlar diyordular ki inne İsa huvallah. İsa Allah'ın oğludur. Yani İsa'da olmayan bir sıfatı ona veriyorlar. Allahu Teala da onlara cevap olarak diyor ki mülk sahibi Allah'tır. Buna karar verecek Allah'tır. Dolayısıyla Allah böyle bir sıfat vermemişse İsa'ya siz böyle bir sıfat veremezsiniz diyor. İnne İsa huvallah li'enne hadhihi'l avsaf leyset li İsa. Sizin İsa'ya yüklediğiniz, verdiğiniz bu sıfatlar, ilahlık sıfatı, Allah'ın oğlu olma sıfatı, bunlar İsa'ya ait sıfatlar değil. Allah bu sıfatları dilediğine verir. Dolayısıyla siz bu sıfatları Allah'a nispet edemezsiniz. Bu bir yorum. Vakile, burada bir ihtimal daha var. Kimisi demiş ki lemme ahbara nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz şu haberi verince enne ummetehu yeftahune mulke Kisra ve Kaysar. Yani bu ayetin sebebi nuzulu aslında bu mesajla ilgilidir. Peygamber Efendimiz Müslümanlara şu müjdeyi veriyor. Diyor ki siz Kisra'nın, Kayser'in, Pers'in ve Bizansların iktidarını ele geçireceksiniz. Onların devletine son vereceksiniz. Dediğinde Peygamber Efendimiz münafıklar bununla dalga geçiyordular. Bunu uzak görüyordular. Nasıl olur da böyle bir şey olur? Siz daha işte kendi şeyinize sahip çıkamıyorsunuz. Kendinizi koruyamıyorsunuz. Değil mi? Bunun üzerine bu ayet iniyor. İsteb'ade zâlikel münâfikûn. Münafıklar bunu Uzak gördüler. Fenezeletil ayet. Bunun üzerine bu ayet indi. Allah bu mülkü dilediğine verir ki Allah Resulü'nün vaat ettiği şekilde de zaten gerçekleşti. Biyedikel hayr, kıyle el muradu biyedikel hayr ve şer. Burada aslında birisini söylemiş, diğerini söylememiş. Bu da belagatte bir usluptur. Yani iki zıt olan şeyden birisini söylersiniz, diğerini söylemeye gerek yok. Yani hayır da senin elindedir, şer de senin elindedir aslında. Tabi şer meselesi bu daha çok ehli sünnet inancında olan bir şey. Mesela Mu'tezile bunu kabul etmez. Mu'tezile'ye göre şerri Allah yaratmaz. Ancak ehli sünnet anlayışında şerri yaratan da Allah'tır. Çünkü şerre izin veren odur. Onun iradesi dışında hiçbir şey gerçekleşmez. Onun için burada takdir aslında hayır da senin elindedir. Kötülük de gelecekse o da senin elindedir. Ne demek ki yani Allah kötülüğü mü ister? Hayır. Ancak Allah-u Teala kötülüğe izin verir, kötülüğü yaratabilir. Ancak kötülüğü yaratmasında farklı hikmetler vardır. Kıyle el muradu biyedikel hayru ve şer fehuzife ahaduhuma, birincisi hasfe gitmiştir. Lidelaletil ahire aleyhi, diğeri ona delalet ettiği için. Ve kıyle innema hassal hayra bizzikri, kimisi de şöyle diyor. Niye burada özellikle hayrı zikretti? Çünkü bu ayet dua niteliğinde bir ayettir. Duaya da uygun olan bu üsluptur. Yani burada şer ifadesini kullanmaya gerek yok. Çünkü biz burada bir hayır talebinde bulunuyoruz. لِأَنَّ الْآيَةَ فِي مَعْنَا dua. Çünkü bu ayet dua manasındadır. وَرَغْبَ bir talep içeriyor. Allah'tan bir rağbet talep içeriyor. فَكَأَنَّهُ يَقُولْ, sanki şöyle diyor ayet. بِيَدِكَ الْخَيْر, hayır senin elindedir. فَاَجْزِ الْحَظِّ مِنْهُ, o zaman ya Rabbi benim bu hayırdaki payımı çoğalt. Eczele bir şeyi çoğaltmak, bereketlendirmek. Haz ise pay demektir. Tuhrucul hayye minel meyyiti ve tuhrucul meyyite minel hayy. Allahu Teala tevhidden bahsediyor. Hakimiyet tevhidinden bahsediyor. Allahu Teala'nın her şeyi idare ettiğinden, her şeyin Allah'ın tasarrufu altında olduğundan bahsediyor. Ve bunun bir örneği olarak da kainatta, evrende meydana gelen bir meseleye dikkat çekiyor. Ölüden dirinin ortaya çıkması, diriden ölünün ortaya çıkması. Bu ne demektir? Bununla ilgili birçok yorum var tabi. Kale Abdullah bin Mesud ne diyor? Hiye nutfatu. Nutfedir. Yani insanın menisidir. Tahrucu miner raculi, adamdan, erkekten çıkar. Meyteten, ölü olarak çıkar. Ve huve hayyun. Ancak canlıdır. Yani aslında meni ölü olarak görülüyor ama gerçekte canlıdır. Şu an günümüzde bilimsel olarak da içerisinde canlı şeyler barındırıyor, hücreler barındırıyor. Aslında gerçek anlamda canlıdır. Ama görünürde ölü gibi görünüyor. Bir su gibi görünüyor. Ama gerçekte canlıdır. İşte ölü gibi görünen o sudan canlı bir şey çıkıyor. Yani ölü demek ölü gibi görülmesi demektir. Yoksa bilimsel anlamda siz o suya ölü demeniz doğru bir şey değildir belki. Ama ölü gibi görünüyor, hareketsiz görülüyor. Ancak oradan bir canlı bir şey çıkıyor. Tohum da aynı şekilde öyledir. Tohum cansız görünüyor ama gerçekten canlıdır. İçerisinde bazı hücreler barındırıyor. O sayede aslında bitki yeşeriyor. Ve yahrucur raculu minha hayyen, ki adam bu, yani insan bu sudan canlı olarak çıkıyor. Ve hiye meytetun. Yani su cansız olan bir sudan Allahu Teala canlı bir varlık meydana getiriyor. Ve kâle İkrime. İkrime diyor ki o da müfessir alimlerdendir, tabiindendir. İbn Abbas'ın öğrencilerinden. Hiye ihracu ed-decace minel beyda. Allahu Teala yumurtadan tavuğu çıkartır. Vel beyda mined decace. Tavuktan da yumurtayı çıkartır. Hani yumurta mı tavuktan çıktı, tavuk mu yumurtadan çıktı sorusunun cevabına bu ayet aslında cevap veriyor. Allahu Teala hem yumurtadan tavuğu çıkartıyor, sonra tavuktan tekrar yumurta çıkartıyor. Yani hem ölüden diriyi çıkartıyor, hem diri olandan tekrardan ölüyü çıkartıyor. Tabi aslında yumurta canlıdır normalde. Çünkü o yumurta civcive dönüşecek hücreler barındırıyor kendi içerisinde. Ama görünürde ölüdür, yani hareketsizdir. Vakile, bu da ikinci yorum, ikinci mana, mecazi bir mana yüklüyor buraya. Ölü demek kalbi ölmüş, Allah'a iman etmeyen, kafir insan anlamında kullanılır. Çünkü mesela hadislerde de ifade ediliyor ya, Allah'ı zikretmeyen kalp, Allah'ı zikretmeyen insan ölü gibidir. Bu anlamda mecazi bir anlam taşıyor. Vakile yuhricul kafire minel mu'min. Allahu Teala mümin olan bir insandan bakıyorsunuz ki kafir bir insan meydana getirdi. Vel mu'mine minel kafir. Tam tersini düşünün. Bakıyorsunuz ki kafir bir aileden, kafir bir toplumdan mümin bir insan çıktı. Aslında bunu daha geniş manada anlayabiliriz. Allahu Teala bir küfür düzeninden, bir kafir devletten bir Müslüman devlet çıkartabilir mi? Çıkartabilir. Bir ölü devletten bir diri devlet çıkartabilir. Aynı şekilde Müslüman bir devletten kafir bir devlet çıkartabilir mi? Evet, bunu tarihte görüyoruz. Fel hayatu vel mevtu ala hada istiare. Bu manalara göre hayat ve ölüm istiaredir, mecazi bir ifadedir. Ve fi zikril hayyi minel meyyiti el mutabaka. Buna belagatta mutabaka diyoruz. Yani karşılıklı olarak birbirine zıt olan şeylerin zikredilmesi. Ve fi zikril hayyi minel meyyit el mutabaka ve hiye min edevatil beyan. Beyan ilminin usluplarındandır. Edevat uslup anlamında da kullanılır. Beyan ilmi dediğimiz zaten istiare ilmidir, mecaz ilmidir. Burada böyle bir uslup var. Yuhrucul hayye minel meyyiti ya da tuhrucul hayye minel meyyiti ve tuhrucul meyyite minel hayy.
Evet arkadaşlar, son olarak ve fihi eydan el kalbu. Burada kalp vardır. Yani yerleri değiştirilmiştir. Niye? لِأَنَّهُ قَدَّمَ الْحَيَّ عَلَى الْمَيِّتِ. Başta canlıyı zikretti, sonra ölüyü zikretti. ثُمَّ عَكَسْ, sonra tam tersini yaptı. Burada kalp dediğimiz bir uslup da var. Yani bir şey evvela bir şekilde söyleyip sonra onu tersiyle söylemek. Bi gayri hisab, bi gayri tadiqin ve qile bi gayri muhasebetin. Evet, yani sen dilediğini rızıklandırırsın hesapsız bir şekilde. Hesapsız ne demektir? Yani zorlamadan, sıkıntıya düşürmeden, rahat bir şekilde, kolay bir şekilde onu rızıklandırırsın. Veya ona hesap sormadan, onu sorguya çekmeden onu rızıklandırırsın anlamlarını taşıyor. Evet, böylece Ali İmran suresinin İbn Cüzey tefsirindeki kısımları da bölümleri de okumuş olduk. Ve 28. ayette durduk. Böylece dersimizi tamamlamış olalım. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.